Kırılman'la hoş geldiniz değerli izleyenler. Transferde hareketlilik devam ediyor. Bugün de Galatasaray'ı konuşacağız. Galatasaray'ın transfer dönemindeki hareketliliğini konuşacağız Semih Sezerli hocamla birlikte. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk sevgili Cengiz Han.
İlk görselimizle başlayalım istersen. Galatasaray'da yoğun bir Hakan Çalhanoğlu sesi var hocam. Hakan Çalhanoğlu Galatasaray'a gelirse neleri değiştirir? Çünkü Inter'de iki kere Şampiyonlar Ligi finali oynamış bir isim. Milli takımımız adına çok değerli bir isim. 90 küsür maça çıkmış bir isim. Neler söylersin hocam? Hakan Galatasaray'a gelirse neleri değiştirir? Bir bağ o sorunu vardı Galatasaray'da. O çözülmüştü Sara gelince. Daha da artar mı? Orta saha kurgusu nasıl olur? Neler söylersin?
Ağzına sağlık. Çok doğru aslında atış soruları. Şimdi Hakan Çalhanoğlu'nu biz anlayana kadar belki de adamın futbol kariyeri bitmek üzere. Yani öyle bir noktaya geldi ki şimdi şöyle anlatayım. Oyuncu 31 yaşında, tamam mı?
Evet.
31 yaşına gelene kadar biz Hakan'ın nasıl bir oyuncu olduğunu anlamakla geçti ömrümüz. Şöyle söyleyeyim, yani hemen bitireyim başlamışken. Sadece duran top kullanır, gerisi yoktur dendi. O zaman yani sadece duran top kullanan, gerisi olmayan bir oyuncu son 3 sezonda 2 kez Şampiyonlar Ligi finali oynadı, doğru mu?
Hı hı.
O zaman hani biz çok iyi biliyoruz bu işi, Inter bilmiyor, doğru mu? O zaman bu işi Milan bilmiyor. Leverkusen'da bambaşka bir oyun oynadı.
Evet.
Yani Leverkusen, Milan, Inter, Hamburg, yani bunlar bu işi bilmiyor. Yıllardır düzenli olarak buralarda forma giyiyor.
Sadece uzaktan vurduğu için oynuyor.
Sadece uzaktan vurduğu için Inter kullanıyor, Milan kullanıyor.
Yani.
Veya bu oyuncu 31 yaşına geldiğinde Ballon d'Or'u rahatlıkla ilk 20'nin içerisine girer.
Hı hı.
Regista pozisyonda bence benim için dünyada 3 maksimum 5 tane oyuncudan bir tanesidir.
Kesinlikle öyle. Bence de öyle.
10 numara pozisyonuna evrildiğinde 15, özellikle yani yuvarlayayım biraz, ilk 20'yi zorlar Hakan Çalhanoğlu.
Orta sahanın her bölgesinde ilk 20'yi zorlar. Hatta kendi bölgesinde 6 işte dediğin gibi Regista'da bence ilk 3'e girer.
Evet. Yani bizim Hakan'ı anlamakta biraz güçlük çektik ama sonunda herhalde anladığımızı ümit ediyorum.
Güçlük çektik. Evet.
Ama Hakan'ın ismi Bernardo olsaydı çok daha herhalde ikna ederdi bizi. Ha, ne olursa olsun 31 yaşında bu noktada şu kariyerde olan bir oyuncunun ben Galatasaraylıyım, Galatasaray'a gelmek istiyorum demesi, babasının yaptığı açıklamalar.
Kesinlikle öyle.
Yani 31 yaşında bak, yani minimum 3-4 sezon daha üst seviye bambaşka bir sahnede özel kulüplerde oynama ihtimali olsa da Eğer gelecekse tercih etmesi Galatasaray'ı, bu da Orkun Kökçü meselesindeki gibi çok özel bir durumdur.
Kesinlikle öyle. Ki kalbinde yatan takıma gelmek istiyor.
Gerçekse bu aidiyet. Her seferinde söylemiş.
Onu biliyoruz. Evet.
Yani gerçekse bu aidiyet anlatıldığı gibi ise, tanımadığım için Hakan'ı bilmiyorum. Neresinden baksan bu da çok özel iştir.
Hocam sana şunu sormak istiyorum. Bayer Leverkusen'da genellikle 10 numara mevkisinde oynadı. Zaman zaman 8'e kaydı. Milan'daki o ilk dönemlerinde genelde kanat oynadı. Sol kanatta gördük Hakan'ı. Hatta Milan'daki o döneminde milli takımımızda da sol kanatta oynadı. Çok eleştiri aldı. Temposuz dendi. Sonrasında Milan'da 10 numara mevkisine geldi ve daha iyi işlemeye başladı. Inter özellikle Simone Inzaghi döneminde Hakan'ı bambaşka bir role evrildi. Aslında Hakan'ın olması gereken rol bu. Regista işte 6-8 karışımı bir şey. Orta sahayla forvet hattındaki bağlantıyı kuran, savunmayla forvet hattındaki bağlantıyı kuran, istasyon görevi gören bir oyuncu oldu Inter'de. Şu an Galatasaray'a gelirse neleri değiştirir? Nasıl bir oyun sergiler? Neler söylersin?
Sevgili Cengizhan, bu güzel sorunu bir sonraki grafikle hemen devam edelim o zaman.
Hemen diğer grafiğimiz gelsin.
Çünkü sorduğun soruların karşılığı bu grafikte yatıyor.
Evet.
Şimdi 2-8, 1-6, 1-10.
Hı hı.
Hakan bu gördüğünüz 4 pozisyonda da oynadı.
Kesinlikle.
Hatta bu 4 pozisyon 4,5 biraz dediğin gibi Milan döneminde şuraya doğru kıvrılan, çizgiye basan değil ama içeriye kırılan oyuncu pozisyonunda oynadı.
Sol kanatta da. Hı hı. Evet.
Şimdi şöyle söyleyelim.
Oyun kurucu kanat rolünde oynadı.
Evet, şimdi şöyle yapıyoruz hemen hızlı bir şekilde. 6. Bu yeni Hakan Çalhanoğlu'dur.
Evet.
Yani Inter'li Hakan Çalhanoğlu'dur. 10.
Leverkusen dönemi.
Leverkusen ve Milan'lı.
Milan'ın son dönemi.
Milan'ın son dönemindeki Hakan Çalhanoğlu'dur.
Hı hı.
Şu gördüğünüz ne biliyor musunuz? Hakan'ın kariyerinin tamamında bölüm bölüm parça parça 1.90 dakika içinde ortalama pozisyonudur.
Pozisyonu evet.
Yani maç bittikten sonra Hakan Çalhanoğlu nerede diye Inter ortalama pozisyonlarına bakın. Hakan Çalhanoğlu'yu iç orta saha göreceksiniz. Sol iç, sağ iç gibi.
Evet.
Şimdi oyuncu 4 farklı pozisyonda oynama kabiliyetine sahip. Ama bizim almamız gereken son sezonlarda, yani tamamen artık Hakan'ı tanımlayan yer burasıdır.
Kesinlikle öyle.
Yani orta sahayla stoper hattı, savunma hattı arasında bağlantıyı kuran, geriden yönlendiren, seni konforla birden ikinci bölgeye çıkartan, hatta bazen birden üçe hızlı bir şekilde geçmeni sağlayan, sonrasında destek veren, takımını öne doğru iten, ayrıca gol asist katkısı da yükselen, geriden dahil olduğunda daha fazla skor üretmeye başlayan, daha fazla skor üretimine yardımcı olmayan bir Hakan Çalhanoğlu. Yani burada 8'ler var, 10'lar var, işte Leverkusen dönemi var, son Milan dönemi var, işte milli takımda oynadığı pozisyonlar var ama bizim için geçerli veya benim için geçerli akçe şu an Hakan Çalhanoğlu bak burasıdır.
Tamam.
Hocam ağzına sağlık bu arada ama şunu da eklemek istiyorum ben. Biz hep Hakan'ın öne çıkarken ki işte hücum aksiyonlarını konuştuk. Savunmada da özellikle tekrar söylüyorum, Simone Inzaghi dönemiyle birlikte Inter'de inanılmaz bir omuz omuza mücadelede kazanma başarısı var. Savunma parametrelerinde yükseliş trendi var Hakan Çalhanoğlu'nun. Galatasaray'da sence savunmayı nasıl kurgular? Savunma parametrelerini nasıl kurgular?
Bu güzel soruna hemen son grafiğimizde o zaman devam edelim. Ya o kadar nokta atış sorular geliyor ki sanki çalışmışsın gibi. Evet, geldik.
Burada Galatasaray'ın savunma ve kaleci hariç ön tarafı ekranlarda, muhtemel ön tarafı diyelim.
Ya bunu sevgili izleyenler bir teknik analiz toplantısı gibi görebilir.
Tabii tabii.
Yani bir sahada çalışıyormuşuz gibi düşünebilirler.
Hı hı.
Bu şu an burayı konuşmuyoruz. Hakan veya Hakan türevi. Şimdi biraz Hakan'dan şuraya da evriliyorum. Hakan profilinde bir oyuncu ekstradan Galatasaray'a gelirse.
Şu anda yok öyle bir şey.
Hakan, evet Hakan ve profili ne olur?
Evet.
Şimdi hemen söylüyorum. Hakan buranın oyuncusudur şu an için.
Hı hı.
Yani burada pasör bir altıdır. Evet, teması olan ama pasör altıdır.
Genellikle öyle.
Şimdi Galatasaray Hakan veya profili Lemina, Sara, Torreira dördüyle beraber oynar mı?
Yok, oynayamaz.
Oynayabilir.
Ama fazla olmaz mı?
Ya bence oynayabilir. Şudur. Şimdi bu tercihler bu. Ya bak şeyi kapatmayın.
E tabii.
Aç. Esneklik. Real Madrid 2019-2020 sezonunda Zinedine Zidane'la şöyle bir diamond yaptı şampiyonluğa gittiğinde.
Diamond aynen öyle.
O dönemde biz orayı da yorumluyorduk. Casemiro, Toni Kroos, Modric ve Valverde.
Hı hı. Modric.
Şu anki usta Valverde'yi çıkartan Diamond oldu.
Valverde. Evet.
Orta saha dörtlüsü oldu. Galatasaray bazen ihtiyaç duyarsa çok az tercih edecektir ama fantezi futbol yapıyorum.
Hı hı.
Hakan, Lemina, Sara, Torreira çıkar. O zaman ne olur yalnız? Sane, Yunus, Sane, Yunus ve Icardi elenir. Çünkü önde iki tane oyuncu olacak değil mi?
Aynen öyle. Barış Osimhen.
Barış Osimhen. Neden? Eğer 4 tane orta saha nitelikli oyuncuyla çıkıyorsan santraforun yanına koyacağın ikinci oyuncu santrafor olmamalı.
Hı hı. Olmamalı.
Atletizmi olan, kenardan da gidip gelecek, beke de yardımcı olacak oyuncu olması lazım.
Tempolu bir oyuncu olması lazım.
Evet, bu dörtlü senaryo. Gelelim üçlü senaryoya, ikili senaryoya hızlı bir şekilde.
Hı hı.
Şimdi böyle dört tane, yani Lemina, Sara, Torreira, Hakan gibi zengin bir dörtlü varken iki tanesini kenarda oturtmaz Okan Buruk.
Rotasyon.
Çok nadir izleriz onu.
Hı hı.
O yüzden şunu söyleyeceğim. Genelde biz Galatasaray'ı üçlü olarak izleyeceğiz merkezini.
Hı hı.
Bunlardan biri Hakan ise, şimdi Lemina, Sara, Torreira da olacak. Hakan'ın da oturduğunu göreceğiz ama genelde Hakan'ın oynayacağını düşünürsek, Hakan ise ön tarafında Sara, Torreira olma ihtimali yüksek.
Evet, Hakan da otur. Evet.
O zaman Sara, Torreira ve Hakan olursa ne olur? İhtimalleri söylüyorum. Gelelim buraya. Geriye kalıyor kaç oyuncu? 3 oyuncu.
3 oyuncu.
Osimhen'le anlaşıldığını düşünürsek veya Icardi de olabilir. Santrafor diyelim bunun adına.
Tamam.
O zaman Sane, Yunus ve Barış arasında bir tercih yapacak Okan Buruk. Bu ne demek oluyor?
Maçına göre değişir aslında o.
Tabii ki de gene öyle olacak.
Yani.
Bak zenginliğe bak.
Hı hı.
Şimdi bu tarafta Sane oynadığı zaman Belki Yunus kenarda oturacak. Sol tarafta ters ayak Barış'ı tercih edecek.
Barış abi.
Bazen diyecek ki Sane sen sol tarafa geç. Sol tarafta asistçi ol bakalım.
Hı hı.
Yunus sen de sağ taraftan içeriye evrilip Osimhen'le 2'ye 1'e giren vurucu ol. Tamam mı?
Besle orayı. Evet.
Bazen de başka bir şey yaşanacak. Hakan kenarda oturacak. Ondan sonra Lemina, Sara, Torreira çıkacak Galatasaray.
Hı hı.
Geçtiğimiz yıldaki gibi.
Evet.
O zaman bambaşka bir şey konuşacağız. Ha bazen Lemina, Torreira çıkacak. O zaman ön tarafa 10 numara nitelikli Yunus gelecek. Hem Sane hem Barış hem Yunus'un beraber olduğu bir formatta izleyeceğiz.
Aslına bakıldığında Hakan transferi geçen yıl Galatasaray'da o çok tartışılan oyun nasıl denir?
Oyun çeşitliliğini.
Oyun çeşitliliğini artıracak.
Bak şimdi Hakan veya Türevi, Lemina, Sara, Torreira dördü ne demek biliyor musun? Çok kuvvetli bir orta üçlüdür.
Evet.
Kenarda oturan girdiğinde üzmez. Kenarda kim oturursa otursun bu dörtlüden oyuna girdiği an kaliteni yükseltir, niteliğini yükseltir.
Evet.
Hangisi oturuyor? Kenarda Lemina oturuyor. Fizik güç, mücadele kaliteni mi yükseltmek istiyorsun? Al Lemina'yı oyuna.
Ki 60'tan sonra da Lemina oyuna girerse büyük şey değiştirir.
Biraz pasör, dribbling iyi ama duran top atıcısına mı ihtiyacın var kenarda? Al Sara'yı içeri. Fizik mücadeleye ek dinamizm, hareketlilik, biraz da arkadan geri koşu mu istiyorsun?
Hı hı. Torreira.
Al Torreira'yı içeriye. Tamam mı? Pasör kabiliyet, çıkışlarda geriden kurarken sancı yaşıyorsun.
Oyunu rahatlatacaksın.
Duranı da var.
Evet.
İterek de gider, örerek de gider. 2'ye 1 yerleşeceksin. Yerleştiğinde kimi kullanacaksın?
Hakan.
Hakan'ı. Ha ama son olarak şunu söylüyorum. Galatasaray bazı maçları Süper Lig'de rakip yarı sahaya değil, rakip ceza sahasına yerleşerek oynayacak.
Evet.
O zaman Lemina, Sara, Torreira, Hakan tabii bu dörtlü, bu dörtlünün üçlüsü bile bazen lüks olacak. O zaman ne yapacaksın? Hakan bir de Torreira yapacaksın. Bir bakacaksın kenarda Lemina, Sara var. Şimdi bu ihtimalleri şu yüzden söylüyorum. Hakan veya profilinde bir oyuncu gelirse Galatasaray, Okan Buruk'un eli çok kuvvetlenir. Çok zevkli, çok eğlenceli olur bu kadroyu dizmek.
Kesinlikle öyle. Oyun çeşitliliği çok artar.
Teknik adam için çok zordur dengeleri kurmak ama ben Okan Buruk'un bize yaklaşık 3 sezondur verdiği feedbacklere de baktığımda bu dengeyi kurar diye tahmin ediyorum.
Hocam sana son bir soruyla geleceğim.
Tabii.
6 numara, ya sen daha iyi bilirsin. 6 numaralarda ben kafamda 6 numarayı iki kategoriye ayırırım. Bir işte inceci 6 numara, bir de Hakan, evet Hakan tarzı.
Hakan gibi mi?
Bir de dinamik, işte ikili mücadelelerde daha böyle güçlü, kuvvetli. Torreira'yı örnek veririm. İşte atıyorum Thomas Partey olur. Aklıma gelenlerden söylüyorum.
Çok konuşuluyor. Kavis de olur.
Kayus de olur. Yani İki tarz, iki profil var ya şu anda. Sence Galatasaray'a hangisi lazım şu anda?
Evet, çok enteresan bir soru. Sana söyleyeyim. Ya bana şimdi Lemina, Torreira gibi fizik mücadelesi yüksek, dinamik iki tane oyuncu varken benim tercihim, hep söylüyorum, Bernardo Silva olur buraya.
Ha ya o başka bir pencere.
O zaman daha başka bir yerden kullanırım.
O başka bir pencere.
Tabii ama şöyle güzel, yani söylediğin doğru.
Hı hı.
Ben o zaman burada tüketmem işimi, Hakan konusundan bağımsız hepsini değerlendirdiğimde o zaman Bernardo Silva niteliğinde bir oyuncu alırım.
Hı hı. Daha inceci.
Çünkü Galatasaray son 3 senesinin 2,5 senesine damga vuran, toplu topsuz oyunda baskıyı başlatan, rakibin zayıf yönlerini analiz eden ve yönlendirme baskısıyla bile top kazanan, bakın toplu oyunla gelmiyorum, onu herkes söylüyor, Mertens gibi bir oyuncuyu kaybetti.
Evet.
Mertens'in yerine bir oyuncu konulamadı.
Kilit açan
Mertens'in yerine atıyorum Hakan. Evet ama Hakan'ın görev tanımı başka.
farklı.
Benim istediğim atletizmi yüksek, ön tarafa yerleşen Galatasaray'da darda inceliği yapabilecek Bernardo Silva niteliğidir.
Evet.
Ama Hakan'a ihtiyacı yok değil. Yani Hakan profilinde bir oyuncu geldiğinde de merkez kurgusu ve ön taraf nasıl çeşitleneceğini de anlattım. Ama Hakan mı, Bernardo Silva mı, İlkay mı? Benim önceliğim Bernardo Silva olurdu.
Hocam ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Yani pardon, 1.6 ile tüketmezdim transfer hakkımı.
Tamam, anladım. Ağzına sağlık. Ekleyeceğim bir şey yoksa Kırılma Anı'nın bu haftaki bölümünün de sonuna geldik.
Teşekkür ederim.
Önümüzdeki programlarda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.